Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugünkü kötü huylardan inşallah sohbetimiz düşmanlık ve kavga üstüne olacak. Düşmanlık, kişiye veya gruba karşı kalpte bir kin beslemek, nefret ve intikam duyguları taşımak, fırsat bulunca da bunu fiiliyata dövmek, yani kavga etmek. Bu kavga bazen sözlü tartışma, küfürleşme şeklinde de olabilir. Bazen de böyle birbirine girerek fiili kavga da olabilir. Bunu biraz daha büyütürseniz kabileler ya da milletler arasında savaşlara kadar gider. Değerli kardeşlerim, kalpte başlayan bir düşmanlık, dilde ister istemez bir sertleşmeye dönüşür. Yüz ifadesi değişir insanın. Efendim suratı pancar gibi kızar, kaşlar kalkar filan. Her halükarda insanın yavaş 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 aklı başından gider, duygularının esiri olur. Çok tehlikeli bir durumdur. Böyle bir durumda insanın yapacağı bazı hususlar vardır. Bugün inşallah bu kavgayla alakalı bu konuları görelim. Yani insanlar arasındaki anlaşmazlıklar, bunlar şeriatla çözülebilir. Allah'ın kitabı, Resulullah'ın sünneti, bundan oluşmuş olan fıkıh, İslam hukuku ile bunlar çözülebilir. Çözüme kavuşturulmazsa insanın ister istemez öfkelenir. Bu öfke kalpte kin birikmesine sebep olur ve bir gün çok kötü bir şekilde patlayabilir. Kardeşliği bozar. Efendim şiddeti e, hoş göstermese bile meşru gösterir yani. E, bundan da insanın, ailelerin, toplumun, devletin huzuru bozulur. Bu bir milletin yaşamak istemeyeceği bir husustur. En kötü tarafları bir millet için fertlerin birbirinden kopması, ayrılması, tefrika ve iç barışın bozulmasıdır. Değerli kardeşlerim, bu durum haramdır. Yani İslam'da düşmanlık ve haksız işler, karşıdakine zulüm haramdır. Bu zulme, haddi tecavüz, haddi aşmaya veya sosyal bir kısım fitnelere, ayrılıklara, bölünmelere, kamplaşmalara, netice itibariyle de kavgaya, şiddete yol açacak her türlü söz ve davranışlar dinimizde haram kılınmıştır. Değerli kardeşlerim, bir Müslüman önce şunu düşünür. Allah bizi İslam sayesinde kardeş yaptı. Bütün kavgaları bitirdi.
Peygamberimiz Mekke'ye geldiğinde Mekke'de müthiş bir sosyal kavga vardı yani. Medine'ye geldiğinde, hicret ettiğinde de orada Evs ve Hazreç isimli iki aslında bakarsan amcaoğulları sülale yüzyıllardır boğaz harpleri denilen harplerle birbirlerini boğazlamışlardı. Allahu Teala bu durumu anlatırken diyor ki Ali İmran suresinde وَاذْكُرُوا اِذَا أَنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. O günleri hatırlayın ki sizler birbirinize düşmandınız da Allah Celle Celaluhu sizleri kardeş eyledi. Aranızı telif etti ve bu İslam sayesinde kardeş oldunuz. Tam bir ateş çukurunun başındaydınız. Yarın başında uçurumlara yuvarlanacaktınız da Allah sizi oradan kurtardı. Allah ayetlerini size hatırlatıyor diyor. Değerli kardeşlerim, İslam bize innemel mu'minune ihva kaidesini koyuyor. Mümin, müminin kardeşidir. İnnemel mu'minune ihva, orada bir vurgu var. İnnema, ancak müminler birbirleriyle kardeştirler. Bir kafirle bir mümin, bir anne ve babadan dünyaya gelseler bile aslında kalben, manen kardeş olamazlar. Birbirlerine mirası da düşmez diyor İslam'da. Müminler birbirlerinin kardeşleridir. Yani karındaş olmak yetmiyor, dindaş olmak gerekiyor. Değerli kardeşlerim, bu kardeşliği koruyacak olan her türlü emirleri İslam vermiş. Zekattı, sadakadı, yardımlaşmadı, selamlaşmadı, ziyaretleşmedir vesaire. Her türlü bu kardeşliğe engel olacak hususları da yasaklamış. Öldürmektir, yaralamaktır, hırsızlıktır, çalmak, çırpmaktır, hile yoluyla malını aşırmaktır, zulmetmektir, küfretmektir, kötü söylemek, dedikodusunu yapmak, alay etmek, hakaret etmek vesaire vesaire vesaire. Bunları da İslam şiddetle yasaklamıştır. Yani kişiyi kine, nefrete, düşmanlığa, kavgaya götürecek her türlü hususları ortadan kaldırmıştır. فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَاِلَى الرَّسُولِ diyor. اِنْ كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Aranızda bir sorun çıkarsa, bir anlaşmazlık çıkarsa bunu da Allah'ın kitabı, Resul'ün sünnetini götürün, orada çözüme kavuşturur. Eğer siz Allah'a ve ahirete inanıyorsanız. Yok, Allah'a ve ahirete inanmıyorsanız sorunlarınızı kendiniz kavgayla da çözebilirsiniz. Veya başka Allah'ın kitabı, Resul'ün sünnetinin dışında başka laik hukuk, insanların ortaya koyduğu hukuklarla, efendim şeriatın dışında başka yasalarla da çözebilirsiniz. Bu İslam ilgilendirmez. Ama böyle yaparsanız İslam'la bir alakanız kalmaz diyor Allahu Teala.
Şimdi Müslümanlar da insandır. Aralarında sorun çıkar, bazen kavga da çıkar, anlaşmazlığa giderler. Taraflardan birisi şeriatın verdiği hükmü kabul etmezse işte o çok fena bir şeydir. Allahu Teala yeminle söylüyorum ki diyor kendi ifadesinde. La yu'minun, onlar mümin olamazlar. Hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum, aralarında meydana gelen işkillenmeler, meseleleri, sorunları sana getirip Allah'ın kitabı, Resul'ün sünnetiyle çözmedikçe. Sadece bununla da kalmaz. Aleyhlerine bile olsa İslam'ın verdiği hükmü yürekten kabul etmeliler. Şeriatın kestiği parmak acımaz, buradan çıkmıştır işte. Bütün bütün ona teslim olacaklar. Diyelim ki olmadı. Bir tanesi aşırı gitti, haksızlık etti. O zaman Müslümanlara başka bir görev veriyor Allahu Teala. Diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ve in taifetani minel müminin. Müminlerden iki taife. Hucurat suresinde bu ayetler dokuz onuncu ayetler. Ve in taifetani minel müminin. Müminlerden iki taife, iki grup iktatalu, birbirleriyle kıtala, kavgaya, savaşa girişirlerse faslihu beynehuma, aralarına girin ve ıslah edin. Ey bunların dışında kalan Müslümanlar! Kavga etmelerine göz yummayın, fırsat vermeyin, imkan vermeyin. Araya girin ve ıslah edin. Düzeltin. Hukukla yani. Bazen icabında tavizler vererek karşılıklı sulh da caiz bu konuda. Fe in bagat ihdahuma alel uhra. Onlardan biri karşı tarafa azgınlık yapar, hakkı tanımaz saldırmaya devam ederse فَقَاتِلُ الَّتِي تَبْغِي. O bağilik yapan, azgınlık yapan, hak tanımazla siz de savaşın. Zaten karşı tarafla savaşıyor, siz de vurun ona. Niye? Onu susturmak lazım. Azgın o, haksız taraf o. Bırakmayın iki Müslüman birbiriyle savaşı devam etsin. Hayır. Haklı olanla birleşin, siz de ona vurun. Fe in faat, eğer dönerse, kavgadan dönerse faslihu beynehuma bil adli, aralarını adaletle ıslah edin. Yahu sen bize ne çektirdin arkadaş? Bu kadar olaylara sebep oldun diye azgınlık etmeyin siz de. Hakkı kabul mecbur edecek. Dünyayla savaşamaz ki. Hakkı kabul ettiği zaman aralarını ıslah edin adaletle. Adaletten şaşmayın. Ne diyor ayette? Bir kavme olan kininiz, nefretiniz sizi adaletsiz davranmaya sevk etmesin. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَى أَلَّا تَعْدِلُوا.
Bir toplum olan kininiz sizi adaletsizliğe sevk etmesin. O yüzden bu azgına da sen bizi bu kadar uğraştırdın arkadaş diyerek adaletsizlik etmeyin. O aksidir. Adaletli davranın. Her halükarda adalet. İnna Allaha yuhibbul muksitin. Çünkü Allah adaletli davrananları sever. Allah kimi severmiş? Adil olanı. Yevmi kıyamette o adaletli iş yapan insanları inşallah arş-ı alanın gölgesinde gölgelendirecektir. İnnemel mu'minune ihve. Müminler ancak kardeştirler. Bu da onuncu ayet-i kerime Hucurat suresinden. Faslihu beyne ahaveykum, kardeşlerinin arasını düzeltin. Bozulmuşsa düzeltin. Seyirci kalmayın. Sizin meselenizdir bu Müslüman olarak. Vattakullah, Allah'tan korkun, yani ihmalkarlık yapmayın, görevinizi yapın. Lâlekum turhamun, merhamete uğramak istiyorsanız. Eğer siz e, böyle yapmazsanız Allah size merhamet etmez. Allah acımaz. Yani İslam toplumu arasında insanlar birbirlerini sevmiyorlarsa, saymıyorlarsa, efendim hakkı gözetmiyorlarsa, güçlü zayıfı eziyorsa, kardeşlik kaybolmuşsa Allah o topluma merhamet etmez. Bazen açlıkla, bazen büyük felaketlerle, bazen düşmanla terbiye eder onları. Allah muhafaza buyursun. O yüzden değerli kardeşlerim, kavgadan uzak durmamız lazım. Baştan eğer takvalı bir Müslüman olsa, la yestevil hasenetu ve la seyyi'e ayetine dikkat eder. İyilikle kötülük bir olmaz diyor Allah-u Teala. İtfa billeti ya ahsen, sana birisi kötülük yapmışsa onu en güzel bir şekilde defet, sav, gitsin yani. Kötülüğe kötülükle cevap verme. Kötülüğe güzellikle, iyilikle cevap ver. Böyle yaparsan feizen bir de bakarsın ki beyneke ve beynehu adave kânehu veliyyun hamim. Seninle arasında düşmanlık olan bir insan, o sana kötülük yaptığı halde sen ona iyilik yaparsan candan samimi bir dost olur. Yaptığına utanır, boynunu büker, haksızlığını kabul eder ve özür diler. Bu zor. <laughs> Şimdi sen de öfkelisin, o da öfkeli. İşte burada öfkeyi yutmak, duyguları kontrol etmek ve güzel davranabilmek. Ancak Allah Celle Celaluhu'ya iman, çok güçlü bir iman. Öldükten sonra dirilip bu hayatta iyi kötü hesap vereceğine inanan insanlar olur. Böylesine insanlar öfkelerini yutar, belayı iyilikle def edebilirler. O yüzden değerli kardeşlerim, <clears throat> Ee, bu ayeti kerimeler çok çok önemli. وَمَا يُلَقَّاهَا اِلَّا الصَّابِرُونَ. O yüzden Allahu Teala böyle bir güzelliğe ancak sabredenler erişir diyor. وَمَا يُلَقَّاهَا اِلَّا ذُو حَظٍ عَظِيمٍ. Yani dinden, takvadan, ahlaktan büyük bir nasibi olan insanlar ancak bunu başarabilirler. İşte değerli kardeşlerim, bizim için önemli olan bu olmalı. Bir kavga, bir kin, bir kötülük, bir anlaşmazlığı sulh ile, barış ile çözmeye niyetli olmalıyız. Kavga insanı olmamalıyız. Kötülüğü iyilikle def etmeye çalışmalıyız. Kötülüğün en güzel şekilde davranılması nasıl olur diyeceksiniz. E birisi sana kötülük ettiğinde en güzel davranış öncelikle mukabele-i bilmisil dediğimiz kötülük, kötülükle davranmaktan vazgeçip onu affetmektir. Vel kâzimînel gayz, öfkeyi yutarlar. Vel âfîne aninnas, insanların kabahatlarını, suçlarını affederler. Güzel davranış. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah böyle güzel davrananları sever diyor. Evet. Kötülüğe iyilikle cevap verebilirsen affetmenin ötesinde, işte senin amansız olan düşmanını iyilikle yenmiş olur. Akıllı insanlar sorunlarını böyle çözerler. İmam-ı Azam için anlatırlar. Adamın bir tanesi benim hakkımda ileri geri konuşurmuş diyor. Bunu duydum. Üzüldüm tabi. Ama ben o benim hakkımda kötü söyleyenin hangi mecliste olursa olsun fırsat buldukça iyiliklerini söylemeye başladım diyor. <laughs> O da onun kulağına gidiyor. Sonra gördüm ki o kimse benim hakkımda iyi şeyler söylemeye başlamış diyor. Bir adamı iyilikle yenmek. Allahu Teala bize güzel ahlak ve kötü ahlakın bir olmadığını ne güzel ifade ediyor. Elhamdülillah. Allah'ın en güzel ahlakı hilimdir. Biz bundan çok memnunuz. Hilim nedir? Allah'ın mühlet vermesi, suç işleyeni anında cezalandırmaması, zaman içerisinde belki tevbe eder, kötülüğü görür, halini düzeltir, fırsat vermesidir. İntikam almaya gücü yeter. Sen de öyle ol kardeşim. Madem Allah'tan böyle olmasından memnunsun sana karşı sen de öyle ol. Yani birisi sana kötülük yaptı. Sen de bunun kötülüğüne karşılık kötülük yapma imkanın da var. Gücün kudretin de var. Gücü kudreti kullanmıyorsun. Aksine o adama iyilik yapıyorsun. Ezdin işte adamı. Ya Bu sayede düşman dost olur. <laughs> Kötülüğü iyilikle önleme hasleti, nefsini intikam duygularından men ederek sabredenlere verilmiştir. Sabret, sabretmek. As-sabrı nısfı'd-din, sabır dinin yarısıdır demiştir. Önemli. Peygamberimizin bu hadisi hakikaten çok önemli. As-sabrı nısfı'd-din, dinin yarısı. Çünkü sabır deyince biz genellikle üç şeye sabır. Allah'ın emirlerini yerine getirmeye sabır, haramlarından kaçınmaya sabır, bela ve musibet gelirse sızlanmadan, şikayet etmeden inna lillah ve inna ileyhi raciun diyerek rıza ile karşılamak, isyan etmemek de sabır. Hakikaten böyle olursa sabır dinin yarısı olur. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hep bize buna davet etmiyor mu? Yani senden alay, alakayı kesene sen git, sana vermeyene sen ver. Efendim sana haksızlık edene sen affet, kötülük yapana hep iyilik et diyor hadis-i şeriflerde. Ve ısrarla bizi birbirimize sırt çevirmek, birbirimizden kin ve nefret, haset ve kıskançlıktan, düşmanlıktan sakındırıyor. وَلَا تَبَاغَضُوا وَلَا تَحَاسَدُوا وَلَا تَدَاعُوا وَلَا تَدَابَرُوا. Birbirinize kin beslemeyin, birbirinize haset etmeyin. وَلَا تَبَاغَضُوا وَلَا تَحَاسَدُوا, kıskançlık, haset. وَلَا تَدَابَرُوا, birbirinize sırt çevirmeyin. وَكُونُوا ibaden, kardeşler olun ey Allah'ın kulları. Kardeşleriniz ol, kardeşler olunuz buyuruyor. Evet, el muslimu ahul muslim, Müslüman Müslümanın kardeşidir. La yazlimu, ona zulmetmez. Ve la yuslimuhu, onu zulmet teslim de etmez. Ve la yuhziluhu ve de yahzuluhu şeklinde okunur. Onu hızlan, yalnız bırakmaz, terk etmez kardeşini. Sibabul müslümü fısk. Sibabul müslim, Müslümana sebbetmek, kötü söylemek, küfretmek fusukun, fasıklıktır. Ve kitaluhu kufrun. Onunla kıtal, yani kavga, savaş, kanını dökmek küfürdür diyor. Muttefakun aleyh bir hadisi şerif. Değerli kardeşlerim, nefsi tatmin etmek, üstünlük kurmak, intikam almak gibi duygularla insanlar genellikle kavga çıkarır, kavga ederler. Kaçınmak lazım. Düşmanlık hakkı değil, egoyu, benliği savunmaktan kaynaklanıyor. Eğer biz nefsimizi terbiye edersek çok kavgalardan kurtuluruz. Kavga baştan sona zarardır. Kavga fertler için de zarardır.
Moralini bozar, strese sokar, öfkeyle kudurur, hasetle kendi kendini yakar. Haset bir ateş. E ister istemez birçok günahları işler yani kötülük düşünerek veya bilfiil yaparak. E bu kalbin kararmasıdır, katılaşmasıdır. Bir müminden şefkat ve merhamet, sevgi ve dostluk, iyilik beklenirken bunlar neyin nesi Allah aşkına yani? Aile içerisinde böyle bir durum çok daha beter. Gir ağla çık ağla demişler. Eğer insanın aile içerisinde eşiyle bir kavgası varsa cehennem gibi bir haldir var yani. Eşler arasındaki geçimsizlik, hele çocuklar da bunu seyrediyor, görüyor, kahroluyorlar. Ve kopya çekiyor. Yarın onlar da eşleriyle yuvalarında böyle olacaklar. Allah muhafaza buyursun. Siz böyle yapan insanlar hem kendilerini hem çocuklarını mahvediyorlar yani. E bir aile ilk mekteptir deriz hep. Böyle yetiştirirsek toplumda da böyle devam edecek. Bu topluma sirayet edecektir. Toplumun adalet duygusu zedelenir. İnsanlar kavgacı olur, fitne fesattan korkmaz olurlar. Efendim kutuplaşmalar, düşmanlıklar artar. E, mafyalaşmalar, silahlı saldırganlar, asayiş gider yani. Bir yerde emniyet, asayiş olmazsa değerli kardeşlerim, orada doğru dürüst eğitim de olmaz, ekonomi de olmaz. İktisadi hayat, ticari hayat felç olur yani. Bütün bunlar gerek maddi beden, gerekse ruhi hastalıkların sebebidir. Sağlığımıza da düşman olurlar. O yüzden bütün bunlardan kurtulmanın yolu nedir? Öfkeyi kontrol, egoya, benliğe kapılmama. Allah için affetmesini bilme. Birisi bizi sulha, ara buluculuğa davet ettiği zaman kabul etme. Es-sulhu hayr. Sulh her cihetten hayırdır diyor Allah-u Teala. Ve sık sık nefis muhasebesi yapma. Kendi kendimizi kontrol etmeliyiz. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim örneğimizdir. Ve onun güzel sünnetini yaşayan iyi insanlar, Müslümanlarla arkadaş olmalıyız. Onları gördüğümüz zaman, gördüğümüz zaman öfkemiz gider, kötü duygulardan kurtuluruz inşallah. Peygamberimizin hayatı diyoruz. Ya düşünebiliyor musunuz? Onu Mekke'den hicrete mecbur etmişler. Arkadaşlarını dövmüşler, sövmüşler, öldürmüşler. Kendisini de dövmüşler, kötü söylemişler. Öldürmeye teşebbüs etmişler. Sonra günün birinde muzaffer ordularının başında galip bir komutan olarak o şehre girmiş. Ne yapmış kendine eziyet edenlere? Tir tir titriyorlar korkuyla bize ne yapacak diye. Başka devletler, tarih gözünüzün önünde gelin. Romalılar bir şehre girince ne yapıyorlardı? Moğollar bir şehre girince ne yapıyorlardı? Haçlılar bir şehre girince ne yapıyorlardı? Savaşan kabileler iki devlet bir yere girdiğinde ne yapıyorlardı?
Taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmıyorlardı. Ama Peygamberimiz Mekke'ye girdiğinde hadi gidiniz, serbestsiniz dedi. Hazreti Hasan kendisini halife seçtikleri halde Müslümanlar Muaviye ile bir böyle zıtlaşmaları vardı babalarının. Sırf Müslümanlar kavga etmesin, kan dökülmesin diye hilafetten çekildi ya, devlet başkanlığından çekildi. Hazreti Muaviye teslim etti. Bu konuda ne kadar örnek versek, neler söylesek az gelir. O yüzden sözü uzatmayalım daha fazla. Değerli kardeşlerim, düşmanlık ve kavga iman zayıflatan, toplumu parçalayan, adaleti yaralayan, zulmü yaygınlaştıran, Müslümanları her cihetten mahveden bir hastalıktır. Müminin yolu kin değil, nefret değil, düşmanlık değil, sevgidir, barıştır, ıslahtır. Bunun için çabalamalıyız. Düşmanlık ateştir. İlk yakan onu taşıyanın kalbidir. Evet, bir insan kalbinde birisine kin taşıyorsa, kıskançlık taşıyorsa, o adam o zarar ya dokunur ya dokunmaz ama kendisinin kalbi zaten yanıyordur, alev yeri. <laughs> Bazen öyle olur yani. Daha daha küsmüş, tavşanın haberi olmamış mı derler. Neyse. Evet. Kavga, düşmanlık hakikaten bir ateştir. Önce kendimizi yakar bir ateş. Allahu Teala bu güzellikleri bize de ihsan eylesin. İmanımızı kuvvetlendirsin. Kardeşlerimize karşı şefkat, merhamet duygularını geliştirsin. Onları sevelim, sayalım, hizmet edelim, hürmet edelim. Efendim, muhtaç olduklarında yardımlarına koşalım. Düşmanlara karşı kardeşlerimizi savunalım, destekleyelim inşallah. Ee, bozulsun kardeşlerimizin arasını düzeltmek için, sulh için çalışalım. Islah teşebbüslerinde bir barış adamı olalım inşallah. Rabbim muvaffak eylesin. Hoşça kalın ve selam.